Evet arkadaşlar, bugün günlerden yine Galatasaray. Cumartesi günü Rizespor galibiyetinin ardından bugün salı ve erteleme maçta Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşacağız. Tabii bu maçtaki eksiğimiz yeni transferimiz Osimhen. Onunla beraber bütün yeni transferlerimiz. Erteleme bir maç olduğu için yeni transferlerimiz maalesef oynamayacak. Icardi'nin de sakatlığında güven duyduğumuz Batshuayi bugün ileride gol silahımız olacaktır. Rams Park'tayız yine. Kısa vadede çok İstanbul dışına çıkmayacağız. Bunu daha önce de belirtmiştim. Yine Rams Park'ta Gaziantep'i ağırlayacağız. Hafta sonu Kadıköy deplasmanına gidiyoruz. Deplasmanda yerimizi alacağız. Tabii İl Güvenlik Kurulu aksi yönde bir karar almazsa. İstanbul'da bugün yine güzel bir maç havası var. Gayet serin bir hava, futbola elverişli. Bizler için de ne sıcak ne soğuk, terletici bir hava yok. Bununla beraber üşüten bir hava da yok. Şu an kanala abone ol butonunu aşındırmanızı bekliyorum. Bildirimleri de açalım. Bu videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayalım. Hazırsanız hadi Antep maçının hikayesine hep beraber başlayalım. Stada doğru geçelim. Evet arkadaşlar, takımlar ısınmaya çıktı. Açıkçası beklediğimiz bir 11 var. Sadece sol bek konusunda bazı tereddütler vardı. Sol bekte hoca Berkan'ı tercih etmiş. Jelert tercih etmemesi ilginç. Demek ki hazır değil. Hocanın bir bildiği vardır deyip geçmek lazım değil tabii ki. Jelert oynatsa daha iyi olurdu. 9 milyonluk bir yatırım nasıl olacak bilmiyoruz. Bakacağız artık. Stoper'de Davinson ve Abdülkerim. Sağ bekte Kaan Ayhan. Alışık olduğumuz zaten üçlü burası. Orta sahada Sara ve Torreira. İleride Barış Alper, Yunus, Mertens ve Batshuayi başlıyoruz. Aslında yeni transferlerimiz olmadığı için çok da alternatifimiz yoktu. Bu 11 çok garip veya kötü değil. Hoca çıkarabileceği birkaç alternatiften birini çıkarmış. Tabii oyunun gidişatına göre müdahaleleri daha önemli. Maç başlayınca göreceğiz. Antep çok Hazır ve iyi bir takım değil diyebiliriz. Özellikle Galatasaray'a göre ya oldukça zayıf bir takım. Bu maça da son maçlarda olduğu gibi Adana ve Rize gibi 5-6 tarifesiyle geçmemiz gerekiyor. Maçın hikayesine başlayalım. Tribünlerde oldukça hareketli olacaktır elbette. Hafta içi maçı olması sebebiyle ve 8'de olması sebebiyle tribünler maç saatine doğru dolacaktır. Tabii yer yer boşluklar da olabilir. Geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezonda her fırsatta elbette Galatasaray hafta içi maçı oynatılacak gibi görünüyor. Ama bize hafta içi hafta sonu fark etmez. Gelene geçene 4-5 sallayıp göndereceğiz bu statta.
Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesinin hakem ve takım kadroları. Maçın hakemi Cihan Aydın, yardımcı hakemler Samet Çiçek, Suat Kutsu, dördüncü hakem Oğuzhan Çetin.
Selçuk satmasın bize.
Galatasaray'ımızın golü 53 numara Yılmaz Yılmaz Yılmaz.
Ne kadar verdik Jelert'e? 12 mi? 8 mi? Jelert'e ne kadar?
Galatasaray'ımızın ikinci golü 11 numara Akgün Akgün Akgün.
Oyna oğlum oyna oyna, forma senin, oyna ya. Ya senin var ya. Ya adamsın ya. Aslanım benim ya. Ya müthiş bir çocuk ya. Lan yürü. Ya Barış. Yürü.
Hey, kart!
Atatürk düşmanı UEFA'dan kesiliyor çocukları. Uğur günleri, Athena Gökhan'ı, aracında bile sikilmiş Kanarya'ya. Fenerbahçe,
Göbeğine Fenerbahçe, göbeğine Fenerbahçe, göbeğine şampiyon.
Fenerbahçe anladın mı? Fenerbahçe anladın mı? Fenerbahçe anladın mı? Fenerbahçe anladın mı?
Fenerbahçe anladın mı?
Şimdi Kanarya girdik oyuna. Orta, anca bu kadar. Ne yaparsa yapsın Galatasaray. Şikeler yapılacak, penaltı çalınacak, Çimobile koyacak Fenerbahçe'ye. Şikeler yapılacak. Şimdi sahaya, sarı şimdi Kanarya, girdik oyunuma. Orada anca bu kadar. Ne yaparsa yapsın Galatasaray. Şikeler yapılacak, penaltı çalınacak, Çimobile koyacak Fenerbahçe'ye.
Evet arkadaşlar, ilk yarıyı 2-0 önde tamamladık. Gerçekten çok iyi bir oyun oynuyoruz. Çok üstün oynuyoruz. Antep kaleye gelemedi diyebiliriz. Arada hızlı kontrataklarla, hızlı hücumlarla çıkmaya çalıştılar ama savunmada da gerçekten çok iyi cevap verdik. Takımda herkes iyi gibi. Berkan'a ayrı parantez açmak istiyorum. Bu stat'tan ıslıklanarak hakaretlerle İtalya'ya uğurlandı. İtalya'dan geri geldi. Tabii soyunma odasında kurduğu arkadaşlıklar, dostluklar, yarattığı atmosfer, gerçek bir Galatasaraylı olması avantaj sağlıyor elbette ama bu sezona mükemmel başladı. Sol bekte de mükemmel, orta sahada da mükemmel. Yani ilk yarının en fazla çalım atan oyuncusu mükemmel oynuyor. Bir asist veya bir gol yakışır. Batshuayi ise maç başında da belirttiğim gibi güveniyoruz ve sırtı dönük oyunda üst düzey oynuyor. Yani takım tamamen iyi. Gabriel Sara geçen maç bıraktığı yerden devam ediyor. Barış Alper ve Yunus'un golleriyle öne geçtik. Barış Alper sırtı dönük aldığı toplu çok iyi döndü ve vurdu. Yunus yine bitiremeyecek sandık ama bu sefer bitirdi. Yani kiralık gönderdiğimizde bize attığı gollerdeki gibi ayağına gelen topa direkt vursa çok iyi olacak ama kontrol ediyor, diğer ayağına çekiyor, biraz zaman kaybediyor. Yunus formayı almak istiyorsa gerçekten daha özverili oynamalı. Attığı gol bir şey değiştirmez. Şu an iyi oynuyoruz. İkinci yarının başında hemen değişiklik gelmeyecektir ama 60. dakika civarında Fener maçını da düşünerek Okan Hoca değişiklikleri yapacaktır. Az kadrodan oyuncularımız çıkacaktır. Yedek kadrodan da aynı verimle oyuncuların maça etki edeceğine dair şüphemiz yok. İkinci yarıdan maça devam edelim.
Ya Okan sikeyim çalıştıracağın taktiği yeter ya. Ya oğlum biz kornerden gol atıyoruz zaten ha.
Ya oğlum sen normalde zaten gücün yok ki o kadar. Bir de frikikte vuruyorsun ya. Ya gücü yok ki oğlum zaten ya. Allah Allah. Evet ya. Amına koyayım ya. Lan muslera ananı sikeceğim ama yeter ya. Vallahi yeter ya. Ya sıçtın ağzımıza ya. Amına koyayım ya. Vallahi daha iyisi arada.
Galatasaray'ımızın 3. golü 44 numara Michy Batshuayi! Michy Batshuayi! Michy Batshuayi!
Attığın pası sikeyim ya. Amına koyayım.
Sorarım!
Issız gecelerde, kanaryam nerede? Ararım,
Sorarım! Ararım seni her yerde! Sorarım! Issız gecelerde, kanaryam nerede?
Cebinde para, dilinde yalan, kurt kaşar. Bir hiç olduğunu, bir hiç olduğunu anlamıyorlar. Yavşaklar. Ya olursun mustafa. Ne oldu sana? Allah Allah ya. Ya alkışlıyoruz, alkışlıyoruz ha. Gerizekalı. Al. Hadi alkışlıyoruz. Ne alkışlıyorsun? Oğlum hadi Ayhan'ın golleri hadi. Aslanlarım benim be. Minnak minnak oynuyorlar. Ayhan'ın oğulları. Aslanım benim. Oğlum Efe vallahi çok yetenekli. Vay Jelert'ten daha fizikli amına koyayım yine. Amına koyayım Jelert, Efe, Torreira, U13 takımı izliyorum sanki ya. Yusuf. Yusuf. Aa yarrağı yedik oğlum. Seni sike yaşa Fenerbahçe. Mazinde ibne atar. Yaşa Fenerbahçe. Ya buradakiler bağırmıyor. Para verelim öyle gitsin. Lan iyi de para yemiyor. Millet veriyor. Ver gitsin ya. Hayır ne şimdi ya? Ver 10'a 15'e ver ya. Fenerbahçe engelleri aşıyor. Kupaları birer birer alıyor. Okan Fener'in anasını. Okan Fener'in. Okan şu an gülüyordu. Biraz zoom yapsalar görürler. Hadi piç. Lider Galatasaray. Sanchez. Yanket mi diyor?
Sanchez, Sanchez. Sanchez, sakin usta. Fiziğe bak ya. Amına koyayım gergedan gibi ya. Oğlum bu nasıl bir fizik ya? Bu anasını sikercek bunun Bekon'un ya. Bu ne oğlum? Bu ne? Abi insan 32 saat bu ne oğlum? Bu nasıl bir fizik amına koyayım? Fiziğe bak ya, gergedan ya. Boğa gibi ya. Bu nasıl fizik ya? Bir de Jelert'e bak amına koyayım ya. Bir de Jelert'e bak ya. Aslanım benim ya. Gergedan gibi ya. Boğa amına koyayım ya. Fiziğe bak usta ya.
Evet arkadaşlar, maç 3-1 sonuçlandı. İkinci yarı ilk yarının aksine biraz rolantide oyun vardı. Tabii skoru ve oyunu aldıktan sonra çok bastırmaya ve daha da takımı yormaya gerek yoktu. Bu oyunu çok yadırgamıyoruz. Barış Alper'in asistinde Batshuayi golü buldu. Sonrasında Muslera her zamanki gibi kalesi dışında her yerde beklerken orta sahadan gelen bir şut gol oldu. Sonrasında golü alkışlamak, taze gol yemiş Muslera suratı. Bunları da size yansıtmaya çalıştım. Her zamanki Muslera bizi şaşırtmadı. İkinci yarıya dair ekstra bir yorumum yok. İlk yarı takımı beğendik. İkinci yarı cumartesi günkü Fenerbahçe maçını da düşünerek biraz rolantide oyunla devam ettik. Cumartesi günü Kadıköy'e gidiyoruz. Orada da tabii galip gelmek istiyoruz. Takım hazır görüntü verdi. Tabii yeni transferler bugün yoktu. Yeni transferlerin de katılmasıyla Kadıköy'de daha hazır bir takım. Yeni transferler derken Osimhen'e ayrı bir parantez açmak istiyorum. Kendisi de bu maça hazır. Icardi'nin de oynamak istediğine dair söylentiler var. Tabii doğrusunu elbette her zaman gibi Okan hocamız bilir. Kadıköy deplasmanına da gideceğiz. Orayı da size yansıtacağım. Bu maçta da yine Doğu Üst tribününden size tüm tribün deneyimini, maç deneyimini yansıtmaya çalıştım. Bu vesileyle tekrar hatırlatıyorum. Abone ol butonunu aşındırmanız gerekiyor. Henüz daha yeterli abone sayısında değiliz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlarda tüm geri bildirimlerinizi ve taleplerinizi de bekliyor olacağım. Haftaya Kadıköy deplasmanında görüşmek üzere.